Nihan, bir erkek seni sevdiğini söyleyip aynı anda seni küçümsüyorsa, orada sevgi değil, kararsız ve bölünmüş bir kişilik yapısı vardır. Bu davranışın dört net sebebini sana açıklayacağım. Birinci sebep, değersizleştirme döngüsü. Kıyaslayan, küçümseyen, sürekli memnuniyetsizlik yaratan erkek, kendini değerli hissetmek için karşı tarafı aşağı çekir. Bu bir kişilik zafiyetidir. Seninle ilgili değil, onun kendi eksikliğiyle ilgili. İkinci sebep, iki uçlu davranış modeli. Bazen iyi, bazen kötü olması. Sert konuşup bir anda yumuşaması. Bu tutarsızlık, içinde taşıdığı duygusal çatışmadan gelir. Seviyorum ama yetmiyor. Değerli buluyorum ama korkuyorum döngüsü. Üçüncü sebep, yetersizlik ve kontrol ihtiyacı. Seni sürekli eleştirmesi, şikayet etmesi, memnun olmaması, ben üstün olayım, o çabalasın psikolojisinin sonucudur. Çünkü seni eşit görmekte zorlanır. Bu yüzden ne yaparsan yap yaranamazdın. Dördüncü sebep ve en acısı. Söylediği sevgi, taşıyamadığı sorumluluk. Geleceğimde sen varsın demesi kolay. Ama o geleceği inşa edecek karakter gücü onda yok. Bu yüzden en sonunda klasik savunma gelir. Senden soğudum. Bu gerçek sebep değil, kaçış cümlesidir. Nihan, bir ay iletişim olmaması sana şunu gösteriyor. Seni kaybetmekten korkan erkek susmaz. Susuyorsa o zaten gitmiştir. Sensizliği seçmiş değil. Senin emeğini taşıyamayan biri olduğu için devam edememiştir. Keskin gerçek. Küçümseyen erkek sevmez. Sevse bile o sevgi sürdürülemez. Bu adamın kaybı sen değilsin. Senin kaybın ise sadece onun gölgesidir. Siz de Nihan gibi cevabını aradığınız ne varsa D M'den çekinmeden sorun. Kadının sessizliği bile bir kitap kadar şey anlatır, ben okurum. Ve şimdi büyük harflerle küçük bir ricam var. Kanalımı takip edin ve paylaşın. Çünkü bir kadın bilinçlenince sadece kendi değil, tüm düzen değişir. Biriniz güçlenince diğeriniz de kararet bulur.